Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Teşekkür etme imkanımız oldu size.
Efendim, sağ olun.
Binlerce, binlerce teşekkürler. Binlerce teşekkürler. İyi ki varsınız.
Allah razı olsun hepinizden ayrı ayrı.
Hepiniz, Hepinizden Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Çok sağ olun efendim.
Sağ olun.
Adı ne?
Muhammed Eren.
Muhammed Eren.
Aren.
Aren. Ne kadar güzel. Allah bağışlasın efendim. Allah bağışlasın.
Sağlığınız, kazası belası.
Çok güzel gözleri var. Allah bağışlasın. Hoşçakalın efendim.
Tekrar şeref verdiniz, memnun olduk.
Sağ olun.
Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun. Cümlemize de geçmiş olsun.
Sağ olun. Sağ olun. Bir tanesi bize bir teklifte bulundu. Ee, üç bin lira, üç, e, dokuz bin lira da kapı şey alırım diyor, depozito alırım diyor. üç bin lira da emlakçı alacak, on beş bin lira. Tek bir iş on beş bin lira. Ya bu insanlar depremden çıkmış, kıyafetini bile alamamış. Mağdur insanlar. Gaz.
Nasılsınız, iyi misiniz efendim? Sağlıklı günler diliyorum efendim. Çok sağ olun.
Size yirmi birde sizi görmek istiyorum.
Teşekkürler efendim.
Tamam. Yerinize kuvvet. Eyvallah. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun.
Çok sağ olun. Şuraya bak bakalım. Eylül. Eylül şuraya bak. İyi.
Tamam.
Allah bağışlasın.
Sağ olun.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sizler nasılsınız efendim?
Sağ olun Genel Başkanım, teşekkür ediyoruz.
Büyük bir badire atlattınız. Evet.
Yok yani.
Kolay bir şey değil.
Olsun, başınız
Kolay bir şey değil. Başınız sağ olsun.
Sağ
Sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Allah sabır versin efendim.
Diyoruz, geliyoruz. Sağ olsun ellerden geliyor.
Psikolojik destek falan görecek herhalde.
Ee, ablalarıyla beraber evde bir psikolojik ortam var gibi. Biraz onlarla.
Ah.
Tabii. Ama tütülerimiz.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu qatilul lezine yelunekum minel küffar hazihi imana beşirun. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatu Vesselam Efendimizin aziz, pak, münevver mudarı şerifine sen vasile eyle. Hakkı bulunanların cümlesini ruhlarını dedim sen vasile eyle. Bu dünyadan ahirete intikal etmiş olan bütün ölmüşlerle beraber cümle ölmüşlerimizin ruhlarını dedim sen vasile eyle. Allah sabırlar versin.
Biz beş kardeşiz erkek, kızlar yedi kardeş. İçimizden birisi yine sarışın mavi gözlü. Oğlumuz da kısmen. <laughs> Sarışın mavi, mavi gözlü, evet. Merhaba, merhaba yakışıklı. Nasılsın, iyi misin?
Biraz daha geniş.
Şöyle açıyorum. Teşekkürler.
Ayağınıza sağlık.
Estağfurullah efendim.
Onurlandırdınız, mutlu ettiniz. Sağ olun, var olun. Başkanım. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
İnşallah bekliyorum hocam.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Tekrar Allah'a ısmarladık. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler.
Saygılar.